Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bir süredir video atmıyorum. Özlediniz mi beni? Ben sizleri çok özledim, kanalımı da çok özledim. Enerjim düşüktü. Biraz kanaldan uzaklaşmak istedim, biraz dinlenmek istedim. Ve şimdi tekrar geri geldim. Umarım her şey yolundadır, sizler de iyisinizdir. Şimdi bugün aslında çok önceden video çekimine başladığım bir damacana, kullanılmayan bir damacana vardı annemde. Ben o zaman annemdeydim. Videomu orada başladım. Aslında ilk kesip ağız kısmını kullanmıştım ama yani o kadar diyorum ya, enerjim düşüktü ve o dönem video güzel bir şeyler çıkmıyordu elimden ve dinlenmek istediğime karar vererek zaten o dönüşümde de video atmamaya başlamıştım. Böyle yani üst kısmını o yüzden heba ettim diyebilirim. Güzel bir şey olmadı. Alt kısmını alıp eve geri geldim. Güzel bir şey çıkar bundan diye. O gün bugünmüş. Elimde ne varsa onları kullandım. Aslında daha güzel kumaşlarınız varsa daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Benim elimde ne varsa onu kullandım. İlk kapladığım beyaz metre elyaftır. Girintileri çıkıntıları yok olsun, gözükmesin istedim damacananın ve bir pofudiklik versin diye bu şekilde üzerine de polar kumaşla kapladım.
Evet, dış kaplaması bitti. Şimdi içine turuncu bir kumaş kullanarak, evet, elimdeki bu kumaş likralı ama elimde ne varsa dedim ya onu kullandım. Ekstra bir kumaş satın almadım. O yüzden bunu önce yuvarlak kestim alt tabana uygun bir ebatta. Daha sonra yine ölçü alarak dikdörtgen bir kumaş kestim. Bunları gördüğünüz gibi iğneledim. Biraz pileli iğneledim çünkü biraz büyük yapmak istedim. Biraz pileli dursun istedim iç astarının. O yüzden biraz pile vererek gördüğünüz gibi diktim ve damacanaya geçiriyoruz. Çok amaçlı kullanılabilecek bir sepet haline geldi. Ancak biz oyuncak koyacağız tabii ki.
Evet, son olarak da sepetimize bir kapak yapıyoruz. Bu kapağı ben karton kullanarak yaptım ama elimde yeteri kadar olmadığı için tek bir karton kullandım. Sizin varsa elinizde 2 kat 3 kat yaparsanız daha sağlam olacaktır. Hatta başka bir malzeme varsa sağlam, onu da kullanabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuzda kapağı yapacağım tutma aparatı olacak. Bir pimpon topudur ve iç astarının kumaşıyla kaplayıp bir bütünlük sağlamak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretini açarsanız yükleyeceğim her videodan anında haberdar olursunuz. Ve Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz Evrim Taşer Yılmaz olarak aratıp bulup takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle, hoşça kalın.